Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grow Up Simulator oynuyoruz. Bu oyunda kendimiz bebeklikten yaşlı olacağız. İlk önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ ol. İlk önce bire bastığımızda elimize oyuncak geliyor ve bunu böyle yaptığımızda bir puan alıyoruz. Sonra bunu sell yaptığımızda 2 puan kazanıyoruz. Niye iki kat geliyor onu anlayamadım. Bu oyunda elimizdeki oyuncaklarımızla oynayıp satıp buraya gelip yeni oyuncaklar alıp yeni DNA'lar alıp kendimize daha yaşlı biri yapıyoruz ve kendimizi büyütüyoruz. Bu oyunda bebeklikten çocuğa, çocuktan ergene, ergenden yok. Bebeklikten gence, gençten yaşlıya, yaşlıdan çok çok yaşlıya, çok çok yaşlıdan çok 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 yaşlıdan öyle gidiyor. Sakallarımız uzuyor yani. İlk önce ben bu oyuncakla biraz oynayayım. Oyunun kocaman haritası var. Ekranıma sığmıyor. En çok şu yana gittiğimde sığar. Yanlarda da haritalar var. Onlara gelmek için çok çalışmamız lazım. 4 milyon, 4.4 milyon, bir küne, neyse. Ondan sonra ve şöyle bir seçeneğimiz var. Şu an çok büyük değiliz de oyunda olarak şu an küçük. Şöyle kendimizi küçük yapabiliyoruz. Büyük, küçük, büyük, küçük. Small, big. Yok. Big, small. Big, small. Okay. Biz bence küçükte kalak. İlk önce şu an 12 12 12 12 yok 15 oyuncağım var şu an. Gidip satalım bunları. Çok paramız oldu. Evet, 36 para geldi. Şimdi buna gidip yeni oyuncak alalım kendimize. Bu 24 para istiyor. Bu 52. Önce biz 24'te alalım. Kalan parayı da DNA almayı deneyelim. Paramız yetmiyor. O yüzden almayacağız. Şimdi yine kasalım. Oyunda petler de var. Hani haritada değişik petler var diye düşünüyorum. Şuradan bakayım tepeden. Petleri görebilirim. Şurada da pet var bir tane. O petleri de açabileceğiz. Ama önce gelişmemiz lazım. Burada ne var? Candlehat 10 trilyon.
10 trilyon ne demek ya? 10 trilyon ne demek? 10 trilyonda kaç sıfır var? 10, 100, 1000, 1, neyse. Desert'e gitmek için 4.4 milyon yani çöl. Burası nerede? Gaming. 2.5 milyar. Abi Xbox bu. Bir sürü harita var. Şurada bir tane daha yumurta var. Ne diyor? Ne? Aa şey. Banyo yumurtası. Banyo yumurtası. Ana giremiyorum buraya. Para mı istiyor? Ne diyor? Aa, kapasitemiz bitmiş. Paramızı alalım. Oradan yeni kapasite alalım. Yok. DNA. Anlayın bunu. Bunu mu alalım, bunu mu alalım? Biraz ben biriktirip şunu alacağım. Ya da şunu mu alsak? Neyse. Burada ne var? 805.0 milyarlık bir harita var. Heavy 20.5 milyarlık bir alan. Bence bu kadar yeter. Bundan sonra yeni bir kapasite alırız artık. Ben şimdi buna eğer oyuncak mı alayım, kapasite mi alayım? O piti piti yapacağım. O piti piti karamela sepeti. Dolapta pekmez yala yala bitmez. Aşıcık çiçecik. Toş çıktı. Oyuncak alacağım. Yok. Ha ben bunu alacağım ya. Ben bunu alayım. 110 biriktireyim. Niye burada şeyler var? İsmini unuttum. Neydi? Mushroom'un Türkçesi neydi ya? Mantar he. Mantarlar. Mantarlar. Hayır, keşke burada adalar olsaydı. Var ki adalar yanlarda. Salalım. 156 param oldu. Gidip buna oyuncak alayım. Bunu alalım. 40 param kaldı. Buna da DNA yetiyor mu? Ay yetiyor şanssız. O zaman DNA da alalım. 95 DNA'mız oldu. 30'dan. İyi, 30'dan 95'e yükseldi kapasitemiz. O yüzden daha çok büyüyebileceğiz. Şimdi elimizde de Aktopus var. Neydi? Aktoputus muydu? İsmini unuttum. İşte bundan var. Bunu saldırınca bize 5-5 geliyor. Ne saldırması? Oynayınca. 5-5 geliyor.
Biraz hastayım. Aktop ismini unuttum işte. Aktoput. İşte onunla oynuyoruz. Ne yapıyor onu? Şöyle yapıyor. Atıyor yere, sallandırıyor. Ha. Kapasitem doldu. Gidip satayım. Şimdi bence buna da DNA almayalım. Oyuncak. Paramız yetecek mi? Ah, yetiyor. Bundan alalım. Gibi de 7 oyuncak artısı veriyor. Artı 7 oyuncak. İyi. Unicorn. Burası kaç? 20.20K diyelim. 20.000. Paraya buraya açabiliyormuşuz. Çabuk kapasite dolduğu için kapasite alacağız. Bitti bile kapasite. Buna girip kapasite alalım. DNA. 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 Mavi DNA alalım. Artık 952 kapasite DNA. DNA'mız oldu. Ben bu ağacın üstüne çıkacağım. Niye bebeğiz? Birazdan genç olacağız. Burada bir pet var. Buradaki petleri açacağız. 20 kaldık petler var. Common var, common var, common var, uncommon var, rare var. Burası 10 trilyonluk alan ya. 10 trilyon çok fazla. Yani burada ne diyor? Burası nerede? Giremiyorum. Ay girdim. Başka bir oyuna girdim. Başka bir oyuna girdim. Başka bir oyuna girdim. Geri giriyorum. Başka bir oyuna girdim. Başka bir oyuna gönderdi beni. Geri girdim oyuna. Şu fotoğraftaki bebek ne yapıyor? Yine girdik oyuna. Ana karakterim değişti. Birazdan böyleydik. Tişörtümüz böyleydi. Şimdi böyle oldu. Yani artık bir çocuk olduk. Kendimizi artık büyük yapalım bence. Kendimizi büyük yapalım. Büyük. Acaba ben şu an küçüğüm ya. Büyük olunca ne olacak? Oo, büyümüşüm.
Eğer bunu beğenirseniz devamı gelecek. Bu oyun güzel bir şeye benziyor. Gidip satalım çabuk. Satalım. Neyi satıyoruz? Oyuncakları satıyoruz. He. Oyuncaklarla oynayıp satıyoruz. Çok zeki bir çocuk. Bu küçük kafada neler geçiyor. Oyuncak alalım. Yuvarlak popit alalım. Bana alamadım mı? Yuvarlak popit. Yuvarlak popit aldım. Yeşil bir popit. Okula mı gidiyorum, arkamda şey var. Ne yazıyor? Yok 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 yok. Yok yok, orada şey yok. Burada Ankara'da çantayla okula gidiyoruz. Mor alanlarda adalar. 10 o 100 nokta oradan ne yazıyor? Şimdi ne yapalım? Biraz daha Popit'le oynayalım. Bak. Popit patlatıyor. Popit. Satalım. İki katı geliyor. Niye? Golden Circle Popit var. Kare Popit mi bu? Yok. Kare Popit yok. Hiçbir şey anlamıyorum. DNA alayım. DNA yapamıyorum zaten. O yüzden DNA almam saçma oldu. Biraz daha oynayalım. No, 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 no. Kaç dakika olmuş? 11 dakika. Biraz daha Popit'le oynayalım. Popit'te tıklıyorum. Popit böyle ses çıkarmıyor. Şöyle ses çıkarıyor. Bak. Bik. Sıkıldım. Mushroom. Burada spooky alan var. Çarpı 1500 mü? Wow.
Bence ben şey alayım. Benim ben satayım. Acaba ne kadar olmuş? Ha, büyükmüşüm zaten. 1000K param oldu. Ben gidip 5500 yapayım ben şu şey yapmamı. Bu oyunda yaşlı anam sıkıştım. Mantarlara. Çok eğlenceli. Popit'te oynuyorum. Popit'te oynuyorum. Popit'i patlattım. Tüt tüt. Tüt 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 tüt. Burada şey yumurta açacağım. Param yetmiyor mu hala? Kaç para istiyor? 2000. Zıpla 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 zıpla. Burada çöl var. X20. Pet açalım. Gözüm kapalı açacağım. Gözüm kapat. Param yetmiyor. 2000 param var ya. Ya da küsuratım var. Neyse biraz daha kasak. Dı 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 dı. Artık 20 de yeter artık yani. İstersen şey olayım yani 21 yani istersen yani 20 artık açarım. Gözüm kapalı açacağım. Tamam. Ha neyse. Biraz şey çıkmış. Şimdi petimizi takalım. Aa, bunu kim çıkardı Coyote'yi? Hem de 21x. Bu ne zaman çıktı? Ne ara çıktı bu? Rare. Neyse ayı da takalım.
Oo! Kapasitem doldu. Ne ara 45 bin param oldu? Ben çok değişik bir şey yaşıyorum ben. Ne oldu birazdan bana? Telefon ala. Huba. Kaç veriyor bu? Yaşlı oldum ya. Yaş. Niye ben şey takıyorum? Zincir. Ben kapasiteyi geliştirmem lazım. Yani ben kapasiteyi fulllemem lazım. Kapasiteyi 47 bin yaptım. Kendime büyük yapayım. Oo, kocaman olmuşum. Şu an yaşlı değilim. Biraz daha sakallarım uzasın. Öyle yaşlı olacağım. Powerful'e geçemez. Ne 79 Robux? Bir kere söylüyorum. Niye Robux? Ne ara 2 milyon param oldu? 2 milyon param oldu. 3 milyon oldu şimdi. Sorgulayacağım. Niye bu kadar para geliyor? Biraz daha 1000 parayı zor yapıyorduk. Şimdi 3-4 milyon oldu para. Hayır. Ben yeni haritaya geçiyorum. Bitti oyun. Dedi. Arkadaşlar bugün bu kadar yeter. Devamını isterseniz devam edeceğim. O diğer devam edersek çöl adasına gideceğiz. Bay bay.